Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. Yeni güne başladık. iki bin yirmi dördün ilk karı değil bu aslında. iki bin yirmi dördün son karı mı artık? Bu senenin ilk karı yağdı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu diyelim. İlk karımız yağdı. Kışa başladık. Bayağı bir sıkıntılar çekeceğiz ama buna da şükür, bizim işimiz bu. Sıkıntı çekmek ve zor işleri başarmak. Bugün arkadaşlar Hüseyin'in genç çobanı biliyorsunuz. Eskiden yayın yapıyordu. Onun da yemeği var. Evleniyor. Hayırlı olsun. İnşallah ona gideceğiz. İşleri bitirdik mi? Ondan sonra artık dedim ya, kış düzenine girmeye başlıyoruz. Kış düzeni almak için de bayağı bir birkaç gün böyle geçmesi lazım. Her şeyin yerine oturması için. Yayla sezonu başlıyor. Ondan sonra onun sezonu, bunun sezonu, yaz, kış dönüyor devamlı. Oğlaklar oluyor. O zaman bir değişiyor. Buz gibi bir sabah, gece eksileri, full eksileri görecek. Şimdi günümüze başlayalım. Hüseyin dayı davarı ayıracak. Artık herkes kendi malını gütmeye başlayacak. Hayırlı olsun tekrardan Hüseyin'e. Aynen. Yun pantolonunu falan giymişsin ya. Yılın ilk karı yağdı.
<laughs>
elli, elli, elli beş.
He?
On tane var biterdi say. Çok karıştı.
Ben içeriye bir daha göz gezdirin, karıta var yoksa arayı mı gideceğiz devamazsan.
Tavuklara niye çıktık ya? Vardır ya, tamdır ya.
Ha. Tam, tam gibi tahmini söyle.
Ya bir tane kaldım, onda bir şey olmaz.
Göz ayarı da.
Bir elli beş çıkıyor, bir elli iki çıkıyor. Hem yürüyor herhalde iki dakikada.
He.
Geç geç.
Hı hı. Yok söyle bir göz gezdirin kalırsa sen bir arabaya atar gelir.
Sen öne geçecek mi?
Lan köpekler gitmesin.
Öne geçecek mi? Geç.
Hadi hadi çek koştur.
Haydi haydi dönüşüne bak.
He?
Ha, dönüşüne bak usta.
Sonra vardır veren sonra.
Hey, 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 hey.
Soğan direnip de gelecek ki bırak et.
Hey, hey.
Buradan aşağıdan mı gideceksin yoldan mı?
Yoldan gider, öteden de kalkar giderek gider.
Ne giderek mi?
Oyuncu ya. Tam bir oyuncu. Şşt. Ne var? Derdin ne? Şşt. Şşt. Yavaşın. Yavaşın. Şey, sen en son gel. Küçük. Şşt. Şşt. Ya en son gel sana seni süsecekler ya. Evet arkadaşlar. Şşt, doydun mu lan? Şşt. Kar mı yağmış oğlum? He? Ahırı yaptık. Şimdi şuradan bir yumurta alayım. Bir kek yapalım değil mi artık? Kar yağdı. Şurayı yumurtluyorlar tavuklar. Habersiz. İnşallah tavuk yoktur, rahatsız etmez. İşte şuraya bir çıkmak önemli. Elimde. Ana. Şu tarafta var mı? Şurada bir çukurluk gördüm mü? Ta kökede yumurtlamış tavuğun biri. Köke gitmiş köke. Ta kökeye beyaz gitmiş. Ne bu fıstık? Fıstık. Verecek misin yumurta bana? Verecek misin kızım? Tamam bak kaçma. Yığılmış kalmış zaten maşallah. Kaçma. Tamam mı? Kaçma tamam ha. Dur orada. Taş orada da var bir yumurta. Ha, maşallah vay. Şu yumurtalar çok güzel. Tam köy yumurtası. Şu mu sıcak? Yok, daha yapmamış bu. Daha yeni girmiş. Yumurta bilen kıymetli oldu ha. Ta şurada bak. Ta şu kökte bir tane var. Şurada bir tane var. Burada var. Oğlum sen üşümüyor musun lan? Yumurtalarımızı aldık arkadaşlar. He? Karda bekliyor. Oğman kuşu. Hava fırtına esmeye başladı. Şşt. Gir içeri hadi.
Evet arkadaşlar, ağır yaptık. Patlatı çalıştırdım. Bugün Hüseyin'in pilavı var arkadaşlar. Genç çobanın evleniyor. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Oraya gideceğiz. Havada buz gibi, acayip bir eksi. Soğuk var, yılın ilk karı, yılın ilk soğuğu. İnşallah bu sene kış güzel olur. Araba gitmiyor, yollar kapalı. Pat patla gideceğiz. Hadi bismillah. Buz gibi ya. Yavaş yavaş gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Bolat'tan indik geldik. Bizim köylüler gene iş başında.
Abi şu ağır yan, yanıyor ya.
Neydi bu dayının ismi?
Remzi.
Senin ismin neydi dayı?
Musa.
Heh, Keşir Musa mı derlerdi? Heh, Hüseyin'in kankası. Yaz da var gütmedin herhalde.
Ne?
Az da var gütmediniz.
Güttük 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 yani. Yayladan güttük mü şeyin de var.
Kemikli mi pilav?
Kemikli, kemikli.
Aynen, kemikli geçi pilav arkadaşlar bu sefer.
Kemikli.
Eski, tam eski usul.
Tam eski usul bu şimdi Allah izin verirse tam ağzımıza layık bir pilav olacak.
Havada buz gibi ama yine de şuralar mavileşiyor artık.
Pilav yiyince Allah izin verirse ısınacağız.
Enişte, dayı bak hele.
Buyur dayı.
Bayanlar, bayanlar içeride yesin, erkekler burada.
Tamam olur, olur.
Öyle da
Hayırlı olsun Remzi dayı tekrardan.
Yalnız servisçilerine güzel ayarla.
sağ ol.
Servis yapacak onları.
Servisçilere, servisçi çok yalnız değil de.
Gel bakalım gel.
İnşallah. <laughs>
He?
Gel bakalım. Bak şunun tadına Remzi. Çek lan Hasan.
Hayır ben anlamam ya.
Bak lan bak.
Gel erkekler burada yesin, bayanlar içeride. Ha tabağıma tabağıma verip dağıtacağız. Ayran isteyene yani.
Gel aslanım ayran nerede?
Remzi.
Ekmek isteyen ekmek.
Remzi.
Hayır ben anlamam ya, bana ne yedirin bismillahirrahmanirrahim.
Şu kaburga iyi oluyor. Ne diye anlaman ya?
O kemikli de yok.
Benim elim bulaşık abi. Elim bulaşık.
Şuna bak.
Dayı düşmemiş daha.
Burada da tereyağı. Ayranlar orada. Pişmiş pişmiş bayağı. Yağ mı eridin Eşref emmi? Hmm. Pilav da olmazsa olmaz tereyağı ya. Değil mi?
Tabii canım. Bu pilavları yediren tereyağı.
Sen neden?
Aynı işte öyle çalışırlar. Bak Pınarcıklar kınıyor hep köyü.
İyi. Niye?
Hiç yardımı insanlıklarla şeyler yok derler. Oranın adamları her şeyine tuğulurlar birbirine. Kötü olsalar daha tuğulurlar.
Vallahi işte gittikçe şey bitiyor artık.
Şu suyu bir kapatıver gülüm be.
Eski düzenler.
Artık yavaştan millet toplanıyor. Misafirler geliyor. Of. Aleykümselam.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin Ali dayı.
Merhabalar.
Ne yapan?
Eyvallah, siz sormalı.
He? Açık açık.
Oo, geldik yerler.
Hoş geldin abi.
Yok lan karıştırıyoruz ya. <laughs> Niye ama?
Hadi bekliyorum.
<laughs> Neyse bu benim. Gel gidelim video oldu. Şunu mu?
Nohut pişti.
Pişti pişti. Uzun attı.
Evet arkadaşlar, misafirler gelmeye başladı. Hoş geldiniz siz de abi. Manavgat'ta mı geliyorsunuz? Hüseyin'in pilavına.
Evet, Hüseyin'in pilavı.
Ya bu
Hüseyin Bey'in düğününe geldik.
Hayırlı olsun tekrardan ya. Hoş geldiniz. Pilav pişiyor. Geç pilavı, kemikli.
Biz ne tarafa?
Usta, ustalar, ustalar Karacasarlı.
Pilavımız bu. Hoş geldin.
Bayanlar sağda.
Pilavcılar Karacasarlı.
Zaten hep görüyoruz da bu sefer nasip oldu inşallah yiyeceğiz.
Dayı su dökeyim mi daha? Nasıl suyu? Oranı.
İnşallah beğenirsiniz ya.
Düğüm orada.
Yüksel, şey, Özlem biz gidelim mi? Çekecek misin?
Hangine dökeceksin lan onu?
Geldin ama oğlum.
Sağ ol emmi oğlum.
Sıradan dök, sıradan dök.
Merhaba dayı.
Su dökeyim mi?
Dur dayı oğlu dur bir dakika bana şimdi
Kaynatayım mı her şey?
Sakin olun dayı oğlum.
Güvenme.
dö döktüğün su bana yaramaz ki.
Neyse dökerim.
Şunun altına yak, şunun altına yak da kaynadı.
Bunun suyunu yeni attın ya.
Gel Mehmet al gel.
Kalabalıklaşıyor artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dök bakalım. Ne? Buradan duman fena geliyor ya.
Ha gel bacana.
Hala.
Ha. Bir daha çay mı çuval?
Vallahi. Bacanak buradan geliyor.
Tamam tamam.
Dökeyim mi dayı? Az mı dökeyim?
Az daha.
Yok tam denk tam denk gelir.
Kepçeyi bir korum.
Vallahi kanemes pilavı gibi olur.
Gene ver pilavımızı.
Bak gördün mü?
Olmaz.
Oldu. Ne olmayacak?
Yeter, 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 yeter. Bunun altını bir şu fırçalarıyla yeter, yeter, yeter.
Gelenler oluyor hala.
Kemik oldu buna. Yeter mi? Nasıl?
Şu yüzünde bir şey mi var dayı?
Bak şuna bir kadar döksek. Mehmet. Tıkı bulgur. Onun suyundan da kızık şuna. Yeter. Hadi hadi hadi.
Şu bezini al. Ver dayı sen de bunu bana.
Ben burada şey yapıyorum.
Abdullah.
Ha buradan
Acele etmeyin.
Şunu çekelim onu.
Dur bacım.
Ayağın altında.
Kazanın biri çıktı.
Haydi doktor.
Hadi bismillah.
Yallah ki.
Hay doksan.
Barıştı. Yağı biraz daha.
Durun bakalım.
Onunla karışmaz o, kırılır Musa dayı.
Müsaade, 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 müsaade.
Dur yağ dökecek Musa dayı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Bitiyor mu?
Şunun ağzını bir kapat.
Dur. Kapatalım bunu abi.
Aa,
Ver abi.
Beni de çeksene ya.
çektim. Hala geliyor.
Ta. Köpek de ben çaldırağa bağladım.
Tamam onu götürelim ya.
Ya şurada meydana geldi kabirin yanında.
Şimdi
Hep yukarıdan
Davar o
şunu, şunu mu atacağız?
geliyor.
koymuyor davarı.
Şunun ağzını bir açayım mı?
He.
Yeter yeter sen götür.
Alanı dağıtacağım.
Hadi hadi getirin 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 tepsi.
Ya şu anda yok. Millet kalabalık.
Getirin getirin getirin. Sini sini.
Ekmekleri dağıttılar mı içeri?
Sini getirin sini.
İçeride yok.
Sini sini sini.
Vereceğim.
Al buradan teyzeler.
Ver şuradan seni ben bir gideyim yerime. Haydi. Bizim orada kalabalık.
Bunları şey veriyoruz değil mi? Aha.
Yok. Haydi bakalım.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin abi.
Gel.
Abi, abi yerine sen bakayım.
Ağalar kolay gelsin.
Oo, sağ ol Mehmet Ali dayı. Nerede kaldın ya?
Benimki böyle oldu.
Herkes iyi kötü yiyor. İyi mi pilav?
O vardı ya. He?
Bak bu sana torpil geçmiş ya.
He ben damadıyım ondan. Yandan yedim de ondan.
He.
Hemen.
Doksan bunun altına koy lan doksan. Dur bacım.
Be.
Şuradan yol vereyim işte.
Be en şuna bir su dök be.
Bana ver dayı bunu.
Yesinler. Yok belli olur.
Yerde yok. Onlara bir ver onlara yesinler kenarda.
Normalde dışarıda yeniyordu. Sergi serilip de. Kar yağınca
Ona dök.
Geçsin.
Ateşi lazım bize.
Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî atamena ve segâna ve cealena minel muslimin. Ni'met velilullah, terekel halilullah, şefaat eyle ya Resulallah. Geçmişlerimizin ruhu için, bakide kalanlarımıza sıhhat ve selameti için, sofraların bereketi için, Ya Rab, bedenlerimizde bildiğimiz veya bilmediğimiz ne kadar hastalık varsa onların şifası için, şu toplantımızın, şu düğünümüzün hayırlara vesile olması için ve bütün geçmişlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.
Yeter koçum, yeter bu.
Saygıdeğer arkadaşlar, gençlik kardeşimiz için hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Değil mi? Evet arkadaşlar. Pilavı yedik. Bizim kız sabah Hüseyin dayının davarların peşinden sokağa gelmiş. Kız! Ne yapar? Korktu mu? Davarı gördü mü dayanamıyor. Onların peşinden gelmiş sokağa. Kız! Çikolata. Şu an biraz ürperdi. Normal yani. Adam bile deyince ürperdi ondan bakar. Buradan öteye de yol açılmamış. Tamam, dört çarpı almadan çıkabileceğim. Parke taş olmasa. Parke taş çok kayıyor. Az kaldı kızım. Çok kay kayıyor. Dört çarpı alayım. Dur fıstığım ben. Heh. Dur fıstığım. Heh. Az kaldı yavrucuğum.
Şimdi de çıkmam dese bakayım. Alo, alo, nereye gitmiş bu? Sevdayın davarlarını götürüyor. Ne ya, Melese bak tepeye gelmiş. Geldik fıstık. Geldik kızım. Amma da korktu be bu. Amma da korktu. Dur. Oradan indireceğim. Oradan indireceğim mesela. Sağ ol. Bu benim kilidi ne açmadık? Gel. Gel. Dur oradan indireyim. Geç. Fırtınayla beraber acayip bir soğuk var arkadaşlar. Biz batmaları hazırladık. Şimdi keçileri samanda vereceğiz. Şş, bak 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 bak, görüyor musun? Rüzgarla fena oluyor. Şimdi ahır yapacağız. Eksi eksi eksileri görecekmiş.
Bir tane daha var, onu da getirin.
Eksi on dokuz. üç.
Başsız olan.
altı. Şu fırtına var ya, bak bak karları uçuruyor. Donacağız bu gece. Çeşme salmış mı? Bekle.
Üstü yok ya, ağır olmuyor.
Şavultu dikili bak. Bulutlar hızlı hareket ediyor.
Yalvarıp bana atalım.
Şşt, kaç oldu? Tuttum. Tamam. Şşt, dur. Dur. Anam anam, esintiye bakın ya. Şşt. Şşt, acele etmeyin. Girin girin girin. Acele yok. Acele yok. Kaçmıyor mal. Esintiye bakın arkadaşlar. Bugün soğuk bir gün bizi bekliyor. Şuna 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 baksanıza. Var baba. Şu boğazdan çok geliyor esinti. Çeşme akmış.
İpleri bağlayalım. Şşş. Aman kızına. Aman fıstığına. Fıstık fıstık fıstık. Oh, yerine. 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 Çe. Şşt. Buna bir çözüm bulmak lazım. Onları kat da ben şurayı açalım da o zaman verelim. Şşt. Ne var? Ne var orada? Şu kızıl anneye baksanıza. Tam şımarıklar. Gitmiş sorkuna da davarın ardından.
Yavaş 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 yavaş. Ece bile.
İlk gün ya yiyemiyorlar. Evet, bugün akşam oldu. Şşt, ne yapan lan? Çok kuşa. Kuşlar bugün donacak donacak. Çok kuş ölür. İyi yer bulamazlarsa sığınacak. Şu domuz soğuk havasını. Günün son işi. Arkadaşlar.
Şu mavi de var.
Geçen sene kestirdiydi abiler.
Açtınız mı ana?
Tekrar. Evet arkadaşlar. Köpekler bugün hiç yatmıyor. Yukarıya yürüyorlar. Biz de toparlandık. Eve girdik. Misafirleri yolladık. Yukarıda bir şey var. Domuzlar iniyor. Yüksek ihtimal domuzlar yukarı iniyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Buz gibi buz.